Merhaba arkadaşlar. Dur bir dakika. Şunu şöyle. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Google Maps'in devamını getireceğim. Windows on bir yükledim kendime. İşte arkadaşlar video çekmeden önce bir tane işte böyle bir şeyler vardı. Bütün gezegenlere bakabiliyorduk. Uluslararası uzay istasyonu, uluslararası uzay istasyonunun içini görebildim. Dünyayı bile görebildim yani. İmkansız. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. İnşallah bana abone olup like atanlar inşallah e, neydi? Karne notları yüz olur ve inşallah iyi yaş, hayatı iyi, hayatlarınız iyi gider. Amin. Tamam. Şimdi başlayalım. Nereden baktığımı da bilmiyorum. Buradan sadece bu başka gezegenlere bakabiliyoruz. Mars'a bakmış mıydık hatırlamıyorum. Ama uluslararası Merkür'e bakabiliyorum. Ay arkadaşlar sesimi açtım, ne oldu demin? Sesimi açmak istemiyordum. Sesimi açtım galiba. Görüntülü kaydet. Bu ne? <laughs> Bir şey değil galiba. Şöyle. Ne oluyor lan? Ne olacak? Ne oluyor? Aa, bir şey oldu. Ne oluyor lan? E-posta kay. Ne e-postası? Altı harita bu ne lan? N, N, Z bak bir şey gösteriyor. Köşeye bakın, köşelere. Sağ köşeye. Sağ aşağı köşeye. Bu ne be? Tövbe tövbe. Bir şeyler. Ne oluyor ya? Ben e, dur dur. Çıkacağım, tekrar gireceğim. Almışsınızdır. Bakın böyle Windows on bir. Şöyle basalım. Köşede de oyunları var. Zula, Blockstar. İşte her neyse World of Tanks'tır. Ay yanlış kamerayı şey yaptım. Tamam. Kamerayı çok iyi yapamıyorum. Düzenle dersem ne olur? Ben ona nereden bakmıştım ya? Bu ne? Bastım. Tövbe bu ne ya? Bakacağım. Ha burası, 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 burası. Bakın. Uz Bak uzay istas uzay istasyonunun işini göstereceğim size. Bakayım başka nerelere bakabiliyormuşuz. Tek Plüton, Charon, Iapetus işte okuyamıyorum. Titan, Rhea işte bir şey işte çok karışık.
İşte değişik gezegenler. Jüpiter biliyoruz. Uluslararası Uzay İstasyonu, alçak yörünge uzay istasyonu. Arkadaşlar bu uzay serisini sizle işte siz de yükleyin bence ama bunu sadece Windows on birde mi yapabiliriz yoksa ben eskiden yapabiliyor muydum ya? Bilmiyorum yani. İşte ama abone olun yani <laughs> siz yine de. Bak bakıyorum arkadaşlar ama söylemiyorum, basıyorum Uluslararası Uzay, Uzay İstasyonu'na basıyorum. Dünyayı biliyorsunuz burada bu harita ama. Basıyorum. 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 Dur yanlış dünyaya geldim. Basıyorum. Basıyorum. Hazır mısınız? Hazırım. Aha. Bak. Dünyayı görebiliyoruz. Burası neresi ya? Oha çok karışık. Bu ne lan? İnsan var mı burada? Dur. Astronotum ben şu an. Ana ne oldu lan? Ay yanlış çıktım. Değişik. Jo neresi neresi? Avrupa var. Ganymed var. Jüpiter'in en büyük uydusu mu? Bakalım. Oo, o ne? Burası neresi lan? <laughs> Çok karışık, karışık. İşte ne bileyim böyle. Neyse. Uluslararası, uluslararası uzay, uzay istasyonu tam gösteremedim bakın. Şöyle işte dünyada görebiliyoruz. Gidelim mi? Bu ne? Bir şey gösteriyor ama o. Ben buradan yürüyemem değil mi? Ne oldu? Ne boş ver bu ne ya? Ben ne bu bilgisayar niye böyle ya? Acaba ters mi bu? Ters değil, ters değil ama bu bilgisayar yan. Baksanıza. Bilmiyorum işte değişik garip garip şeyler var. Sadece gidemiyorum. Sadece böyle yaklaştırabiliyorum. Bu ne? Aa, bu ne lan? <laughs> Bu ne? Bu ne? He, bu uydu galiba. İçerideki uydu olabilir mi? Ha, buradan çıkalım artık. Oy, tamam gösteririm. Yine mi baksam ya? Nasıl bakıyorduk? Konumun kopyala, dosya, Google haritayı göster. Bu ne? Böyle mi bakıyorduk? Nasıl ya? Vallahi. <laughs> Arkadaşlar yani. Uğraşmanız lazım. Ben vallahi unutuyorum. Gezmeyi göster. Yok bunlar değildi galiba. Göre hmm, dosya proje göster. Hmm.
Bakayım mı? Bu mu acaba? Yeni sekme, bunu basayım. E buna bastım. Heh, bu. Tamam. Başka o gideceğimiz çok gezegenler var. Vesta, Jove, Merkür, Venüs, Dünya. Zaten bakın dünya haritası gör. Bu haritası ama. Yuvarlak göstermiyor haritası. Ama dünyayı biliyoruz. Venüs. Ay var zaten. Şu işte. Bunu bir kapatın göstereyim size. Şurada gezegen bir işaret çıkacak. Onu basın. Ee, Jove nasıl bir şeymiş? Bakayım. A, A, O, E, A, A, O, A. Ben buradan Jove'da ben buna niye uzaklaşamıyorum? Aa. Dünyanın tek doğal uydusu Ay mıymış? Ay mıymış? Aha ya. Ben Plüton'u merak ediyorum. Telefondan izledim işte. Plüton eskiden gezegenmiş bir şeyler diyordu. Bir tane bir şey izledim, bir tane video. Dedi ki Plüton, Plüton eskiden gezegen değil ama artık gezegenlikten çıktı. <laughs> Evet. Mimas neresi be? İlk kez görüyorum. Ay, burası neresi ya? Ortam. Ay, bu ne ya? Şu, şu gözüymüş. Bu da gözüymüş vardı. Ay. Kötü ya. Ay. Fobilen. Fobi mi bunlar? Ne bunlar ya? Ay. Git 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 git. Enceladus nasıl? Oo. Bembeyaz. Bembeyaz yerler. Evet. Aziz neresi be? Aziz diye şeymiş işte bir şey. Aziz neresi? Aziz. İşte bir tane bir şey işte. Ama e, Jüpiter ikinci en büyük uydusu. Jüpiter'in ikinci en büyük uydusu Kalisto. Bakalım. Büyük olduğunu göremiyorum ama bak uzaklaşamıyorum. Vallahi deniyorum bak. Olmuyor. Sadece buraya böyle yapınca, buraya kaydırınca oluyor. Titanus'u Satürn'ün en büyük uydusu. Satürn'ün en büyük uydusu. Oo, bu ne lan? Mars'ın rengine gibi. Mars'ın renginde mi? Allah, birazcık benziyor mu ya? Benziyor yani. Birazcık benziyor sanki. Enceladus'a gitmiş. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, açayım. Birisi arıyor beni. Tamam, kapattım. Evet, böyle şeyler. Mimas, Dione, Rhea. Bak bak bak. No ki dur bir dakika, ben geliyorum, kapıyı mı açtım acaba?
Bakıyordu. Ne oldu? Siz duyabiliyor musunuz? Bak işte video çekiyorum. Kapatıyorum. Tamam, buradan çıkalım artık. Güzel bir şeydi yani. Bunun devamı gelsin istiyor musun? Bu nasılmış? Oo, bu simsiyah. Birazcık ben bunu beğenmedim. Siz beğendiniz mi bu gezegenin böyle yakınlarını? Ben geri çıkmak istiyorum. Çıkamıyorum. Titan, Satürn'ün en büyük uydusu Titan'mış. Titan. Satürn'ün üçüncü en büyük uydusu Iapetus. Iapetus. Aa, buna bakmadık mı daha demin? Kuiper kuşağında bir cüce gezegen mi? Plüton'muş. Plüton'u biliyoruz ya. Bakmıştık. Charon. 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 Plüton'un en büyük uydusu. Bakayım. Ama Plüton'a benziyor mu? Bakayım. Hmm, çok benzemiyor sanki. Birazcık benziyor gibi. Enceladus'a gitmiştik evet. Aras. Demiştim. Uluslararası Uzay, Uzay İstasyonu'nu çok beğendim. Şöyle bakalım. Değişik böyle şeyler var. Mars'ı biliyoruz zaten. Ee, böyle <laughs> birazcık böyle gezegen. Böyle yaklaşabiliyoruz. İşte neredeyse böyle dünya haritası var yine, bunları biliyoruz. Dünya haritasına bakıyoruz. Katmanlar ne basarsam. Oo, daha güzel görünüyor. Bu ne be? Burası Güney Antarktika. Dur şuradan bir çıkayım. Ne, ne oluyor la? Neyse arkadaşlar, bunların devamını gelmesini istiyorsanız bana dur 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 unuttum. Videoyu kapatmayacağım. Şöyle değişik adalara bakmaya devam etsek, değişik şeyler baktık bugün. İşte bir bir şeylere bakmadık. Bir şeylere baktık diyorum. Ben ne kadar malım ya. Bu ne? Ne Çin denizi? Bak şurada bir ada var. Burası ben siz ben video çekmeken çekmiyorken bu adayı hiç görmedim. Hiç görmedim.
Acaba bu ne lan? Tövbe tövbe tövbe. Bu kare de... Ha, bu ne ya? Bu hiç adaya benzetemedim ben birazcık sanki. <laughs> Burası neresi ya? Ben burayı ilk kez görüyorum. Bir kere görmüştüm ama eskiden görmemiştim. Ben eski video çekmiyorken oyun oynuyorum. Video çekmiyorken bunu bakıyordum, onu göremiyordum. O yoktu. Vallahi yoktu. Eminim, eminim. Orada yapıldım bir şey olmuş. Geldi. Yok, yoksa ben görürdüm abi. Bakardım ya. Bak. Bak şurada ya da ben mi göremedim acaba uzaktan? Şöyle. Neyse arkadaşlar, videomuz burada kaldı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. De like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye. Kendinize iyi bak, bak bakmayı unutmayın. Bye bye.